İkinci el projeksiyon arıyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Uygun fiyatlı, garantili ve ödeme kolaylıkları ile sizi bekliyor. Ofisinize, evinize HD, Full HD, 4K görüntü kalitesinde ikinci el satılık projeksiyonlar. Loş veya aydınlık ortamlar için 1000 ansilümen ışık gücünden 10.000 ansilümen ışık gücüne kadar projeksiyonlar. Kablolu veya kablosuz bağlantı, USB veya cep telefonu ile mobil bağlantı, yakın mesafe projeksiyonlar ile her ihtiyaca bir çözümümüz var.
Sıfır projeksiyona o kadar para vermeye hiç gerek yokmuş. İkinci el garantili projeksiyon satın aldım. Bu fiyata bu kalite harika.
İkinci el projeksiyon aldık dedik ama sıfır gibi. Bu fiyata Full HD görüntüyle turnuva keyfi ve eğlence inanılmaz.
Uygun fiyatlı ikinci el garantili projeksiyonlar için bizi hemen arayın ya da satış ofisimize gelin, doğru projeksiyonu sizinle birlikte seçelim.